Yerel seçimlerin hemen ertesinde Çine Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Sayın Tayfun Şahin'le birlikteyiz. Nasıl bir seçim dönemi geçti?
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Bu seçim ciddi bir zor seçimdi. Rakip parti adayı devletin bütün imkanlarını kullanan, iyi seçim stratejisi yapan bir adaydı. İyi çalıştılar. Bizi bayağı bir sıkıntıya soktular, zorladılar. Bu çok daha farklı bir seçim olacak. Benim beklediğim fark 8-9 bindi. Çine'de Cumhuriyet Halk Partisi güçlü bir parti. Hiçbir şekilde burada seçim vermesi zaten mümkün değil. Aydın'daki 17 ilçede bence en dişli rakibin olduğu ilçe Çine'ydi. Güzel bir seçim oldu. Çok yorulduk. Hak ettik. Her yer kırmızıya boyandı Aydın'da, Türkiye'de. Bu bizi zaten mutlu ediyor. Geç gelmiş bir iktidar müjdesi bu. Önümüzdeki süreç Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'nin başına geçip sistemi, bu mekanizmayı yönetecek kadroların olduğunu gösteriyor. İktidar günleri yakın artık. Bundan sonra AKP'nin düşme dönemi başlamıştır. Topyekün başta emeklilerimiz, iki üretici emekçi kesimiz, çiftçilerimiz AKP iktidarından hesap sordu. Hem geneli hem yereli birlikte yaşadık. Bunun sonucunda gördük. Bu iş burada bitiyor. İttifaksız tek başına gelen bir iktidar var. O da Cumhuriyet Halk Partisi. Herkesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne siyaset yapmaya, bize katılmaya davet ediyor. Güzel günler geliyor.